Herkese merhabalar tekrardan. Bir öğrencimizin eşitsizlik problemiyle alakalı göndermiş olduğu soruya bakacağız. Bu soruda şöyle bir durum var. Tabii ki öğrenci şıklı bir şekilde göndermiş fakat ben sorunun yanlış olduğunu inanıyorum. Onun için şıklarını paylaşmadım. Sadece size sorunun nasıl çözüleceğini göstereceğim. Takdir size kalmış. Bakalım nasıl bir yanlışlık var soruda. Şimdi soruya baktığımızda x eksi 5 üzeri m artı 1 çarpı x artı 5 üzeri n eksi 1 sıfırdan büyük veya eşit. Sizliğinin çözüm aralığı 5 dahil, sonsuz dahil değil tabii ki ise diyor. Şimdi işaret tablosunu yaptığımızda ilk önce soruya o şekilde başlayalım. Şöyle işaret tablosunu yaptık. Bir kökü 5, diğer kökü eksi 5. Çözüm aralığının 5 dahil, eksi 5 dahil değil olması için ne yapmamız lazım? Zaten x'in işareti olduğu için artı olarak başlıyoruz. Şuranın eksi olarak gelmesi lazım. Çünkü 5 ile eksi 5 aralarında herhangi bir dahillik yok. Eksi 5'ten sonrasında eksi olması lazım. İlk başta bunu tayin edelim. Bu durumda ne oluyor? 5'in dahil olduğu durumda sıfırdan eşit oluyor, sıfıra eşit oluyor. 5'ten büyük sonsuza kadar gittiği durumda artı olduğu için sıfırdan büyük koşulunu da sağlıyor. Şu durumlarda 5'ten küçük olduğu durumda eksi olduğu için eksi değeri sağlayacak. Eşitsizliği sağlamadığı için burayı almıyoruz çözüm kümesi olarak. Bu tablo doğru. Şimdi bu durumu sağlaması için m ve n'in ne olması lazım diye sorduğumuzda şu koşulu sağlaması için n-1'in çift sayı olması lazım. Neden? Çünkü burada işaret değişmiyor. N-1'e çift sayı olacak ki işaret değişmeden eksi eksiyle devam etsin. Çift katlı kök gibi düşünebiliriz. Bu durumda işaret değiştiği için m artı 1'in tek sayı olması lazım. M artı 1 tek sayı olacak. Fakat şöyle bir durum var. N-1 çift olduğunda şimdi 0'a eşit. Eğer n-1 çift ve 0 veya 0'dan büyükse n-5'in de çözüm kümesine dahil edilmesi lazımdı. Fakat burada çözüm kümesine dahil edilmediği için n-1 çift ve 0'dan küçük veya eşit.
Sıfırdan küçük veya eşit olacak ki n artı 5 paydaya geçsin ve paydayı sıfır yapan değer bizim çözüm aralığımızda olmadığı için çözüm aralığımıza dahil edilmesin. Onun için sıfırdan küçük veya eşit dedik n eksi 1'e. Çünkü x artı 5 ancak bu şekilde paydaya geçebiliyor ve eksi 5'i o şekilde dahil etmiyoruz çözüm kümemize. M artı 1 tek sayı ve bu m artı 1 sıfırdan büyük. Bu kesin. Çünkü burada işlem yani işaret değiştirmiş. 5'te 5 kökünde ve 5 kökü dahil. 5 kökü dahilse o zaman x eksi 5 yukarıda kalacak. Çünkü sıfır yapan değer bu problemi, eşitsizliği tanımsız yapmıyor. Buradaki olduğu gibi sıfıra eşit yapıyor. O zaman bu payda kalacak. Onun için sıfırdan büyük olması lazım m artı 1. Şimdi koşullara bakalım. M pozitif çift sayıdır. Şimdi m pozitif çift sayı olursa sıfırdan büyük olur. Doğru. 2, 4, 6 herhangi bir şey verebiliriz. Fakat m'in 0 olduğu değerde m eşittir 0 olarak düşündüğümüzde şu soru için, şu koşul için m eşittir 0 olarak düşündüğümüzde de bu bizim sağladığımız koşullara uyuyor. Bunun için m pozitif çift sayıdır dediğimizde kesinlikle doğru değil. Çünkü m 0 olabilir. Bu yanlış. M ve n doğal sayıdır diyor. Şimdi m 0 dedik. M bu da sıfırdan büyük olacağı için n doğal sayı olacak. Doğru. N doğal sayı mıdır? N-1 çift olacak ve sıfırdan küçük veya eşit olacak. O zaman ben burada n'e eksi 1 verdiğim zaman çift koşulunu sağlıyor. Paydaya geçiyor. Hatırlayacaksınız burada eksi olan paydaya geçtiği zaman x artı 5 üzeri 2 olarak gözükür paydada. Sıfırdan küçük veya eşit oluyor. Paydada da 2 olarak gözüküyor ve çift katlı kök oluyor. Doğru. Eksi 5 de paydada olduğu için dahil edemiyoruz. Eksi 1 bu koşullarımızı da sağlıyor. O zaman m ve n'nin doğal sayı olduğu kesin olarak doğru değil. N negatif tek sayıdır diyor. Şimdi burada n'i negatif tek sayı aldık. Bu doğru. Eksi 1, eksi 3, eksi 5 bunların hepsi sağlar. Fakat eğer biz burada n'i 1 olarak alırsak, şurada n'i 1 olarak aldığımızda burası 1 oluyor. Ve bunu hiç yazılmamış kabul edebiliyoruz. Bu durumda x eksi 5 üzeri m artı 1'de eğer m sıfırdan büyük ve pozitif 0 veya sıfırdan büyük pozitif çift sayı olursa benim çözüm aralığım sağlanmış oluyor. Onun için n negatif tek sayıdır. Kesin doğru diyemiyoruz. N burada 1 olabilir. 1 olduğu durumda da bu hiç yazılmamış sayılacaktır. Ve bu şekilde de çözüm aralığımı bulabilirim.
Onun için öğrencimizin göndermiş olduğu bu soruda şıklarda tabii ki 1, 1 ve 2, 1 ve 3 önermeleri var. Fakat bunların hiçbiri kesinlikle doğru değil. Çözümünü sizinle paylaştım. Sorunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Hiçbiri kesinlikle doğru değil olacak cevabı. Diğer bir öğrencimizin göndermiş olduğu yine eşitsizlik sorusuyla karşı karşıyayız. Bu da güzel bir soru. Hemen bakalım. İşaret tablosu verilmiş zaten hali hazırda. Buna göre diyor f 2x bölü g eksi x büyüktür 0 eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi hemen şöyle bir örnekle başlayalım. Eğer fx eşittir x eksi 1 dersem burada 0'ı sağlayan kök nedir? X eşittir 1'dir. Bu kesin. Eğer ben buraya f 2x dersem x yerine 2x yazacağım için 2x eksi 1 olur. Burada da 0 yapan değer ne oldu? X eşittir 1 bölü 2 oldu. Gördüğünüz gibi buraya 2x yazdığımda kökü yarıya düştü. Buraya 3x yazsam ne olacaktı? 3x eksi 1 kökü 1 bölü 3 olacaktı. Bunu neden söyledim? Bu f2x'i hemen burada kullanacağız. Şu tabloda fx'in olduğu tabloya bakıyorum. Burada o zaman kökleri ne olacak? Hemen yarıya düşecek. Şöyle yeni bir tablo yapalım şuraya. F2x yaptım. 2 1 köküydü. Hemen yarıya düşürdüm. 1. 6 1 köküydü. Hemen yarıya düşürdüm. 3. İşareti değişiyor mu? Hayır. Eksiden başlıyor. Artı, eksi, eksi. İkinci kısma geliyorum. G eksi x. Şimdi G'nin eksi 3'ten küçük olan tarafına bakalım. Eksi sonsuzdan eksi 3 dahil değile kadar diyelim. Artı oluyor. Ben bunun işaretini değiştirdiğimde eksi 4, 4'e geçecek. Eksi 5, 5'e geçecek. Eksi 6, 6'ya geçecek mesela. Veya şurada da düşünebilirim. O zaman burada ben 4'ü yaptığım zaman şuradaki 3'ü şu şekilde devam ettireyim. 3'ten sonsuza kadar, çünkü içeride 3 olarak girecek ama işlem işaret değiştirecek, eksi 3 olarak kalacak. Şurayı şu şekilde dahil ediyorum. Ve eksi 3'ten sonsuza kadar burada yeni tablomuzdaki eksi x olduğu için görüntümüz 3 olacak. 3'ten artı sonsuza kadar eksi sonsuz artı olarak geçecek buraya. Artı sonsuza kadar benim değerlerim artı olacak. Devam ediyorum. Şuraya kadar geldim. Aslında biraz da eksi x yazdığımızda ayna görevi görecek diye düşünebiliriz. Eksi 3, 3 oldu. O zaman 6 da burada ne olacak? Eksi 6'ya tekabül edecek. Aralarındaki işaret ne? Eksi. Bu değişecek mi? Hayır. Eksi, eksi. 6'dan sonsuza kadar, yani şurada aynı şekilde. Çünkü bunların hepsini 6'yı eksi 6'yı eksiyle çarpacağım 6. Eksi 7'yi eksiyle çarpacağım 7. Burası buraya gidecek. O zaman bu şekilde devam ettiğinde eksi sonsuza artı sonsuza kadar gidecek. Şu işaretimiz ne olacak? Gx için, g eksi eksi x için işaretimiz artı olacak. Burada bize neyi soruyor? Sıfırdan büyük olması lazım. Sıfırdan büyük olması için ne olacak? Ya pay ve paydanın ikisi de eksi olacak. Şu aralık. Sıfıra eşit olmadığı için ne yapıyorum? 1 eksi 6 diyorum. Sonrasında zaten bunu sağlayan herhangi bir değer yok. Çünkü ikisi de farklı işaretler olduğu için sıfırdan küçük olacak. O zaman bunları toplamaya kalıyor. 1 artı 0 artı eksi 1 eksi 6'ya kadar gidiyor. Benim yaptığım yöntem şu. Zaten biliyorsunuzdur. 1, 2, 3 diye devam edip 6'ya kadar geliyorsa n çarpı n artı 1 bölü 2'den, yani n 6, 2'ye böldüm. 3 kere 7 21. Artı olsaydı bunlar 21 olacaktı. Eksi olduğu için hemen işaretini değiştiriyorum. Eksi 21 oluyor bunların toplamı. Şurada da 1 var. Artı 1'i topladım. Eksi 20. Yaptığım hata ne? Eksi 6 burada dahil değil. 1 de burada dahil değil. Bunların ikisini çıkartıyorum. Biri zaten çıkartmıştım buradan. Eksi 6'yı da çıkartacağım. Eksi 20'den 6'yı çıkarttığım zaman kaç kalıyor? Eksi 14. 1'i çıkarmıştım, bunu ekleyeceğim. Eksi 1 olarak. Eksi 15. Bir başka ifadeyle daha kolay bir şekilde çözelim. 1 ile 6 arasında ikisi dahil olmadığı için 0 artı eksi 1 artı eksi 2 geliyor eksi 5'e kadar. Tam sayı diyor çünkü. Eksi 6 dahil olmadığı için. Yine aynı şekilde bu formülümü uyguluyorum. Son terim artı gibi düşünelim. X çarpı son terim artı 1 bölü 2. Burası 6 edecek. Bu 15 ediyor. Artı olarak düşündük, hemen eksiyle çarpıyoruz. Eksi 15 eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplam değerini veriyor bize.